Rıfkı bizi yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Abi koş koş, Rıfkı geliyor, koş, yakalamasın bizi. Ne oldu Rıfkı oğlum, ezik misin, yakalayamıyor musun bizi? Ezik Rıfkı. <laughs> Abi ben çok yoruldum, duralım artık ya, yeter, çok yoruldum. Evet ya, ben de çok yoruldum. Baksana Rıfkı da çok yorulmuş, çok yoruldun değil mi oğlum, değil mi Rıfkı? Evet baksana çok yorulmuş, artık eve gidelim kardeşim, hadi Ebrar. Evet, eve gidelim, biraz dinlenelim, annemle babamı da çok özledim zaten. Baksana Rıfkı da çok yorulmuş, hadi gelin hadi gidelim. Ben de çok özledim annemle babamı, hadi gidelim bir an önce. He, baba ne oluyor lan baba? Olamaz, ne olmuş babama, babacım babacım.
Aa, çocuklar çok kötü durumdayım. Ölmek üzereyim. Çok fena vuruldum.
Ama babacım bu nasıl olur? Kim neden yaptı sana bunu he? Neden? Evet babacım, kim ne istedi senden? Hayır canım babam.
Bilmiyorum, göremedim. Yüzlerinde maske vardı. Beni vurdu gitti birisi. Çocuklar belli ki ben öleceğim. Bunu unutmayın. Hiçbir zaman unutmayın. Sizi hep çok sevdim. Sevmeye de devam edeceğim.
Hayır babacım, böyle konuşma, sen iyileşeceksin. Evet babacım, sana hiçbir şey olmayacak ki, böyle konuşma.
Yok çocuklar, çok belli, artık çok geç. Sizden tek isteğim birbirinizi hep çok sevin, birbirinize çok iyi bakın, tamam mı? Bir de Kerem komiserden yardım alıp bana bunu yapan, bu pisliği yapanı bulun. Ondan sonra da onu cezalandırın, olur mu?
Hiç merak etme babacım, Kerem komiserle gidip konuşacağız. Bu pisliği bulacağız yapanı, ondan sonra da çok fena cezalandıracağız. Evet babacım, kanın yerde kalmayacak.
Daha fazla zamanım kalmadı. Sizi çok seviyorum çocuklar. Kendinize iyi bakın. Annenizi sakın ama sakın üzmeyin.
Hayır olamaz baba. Hayır. Olamaz Ebrar, babamızı kaybettik. Hayır. Babamız öldü. Hayır olamaz. Abi babamın son isteğini yerine getirmeliyiz. Bu katili bulup cezalandırmalıyız. Yürü Kerem komiserle konuşalım, halledelim şu işi. Evet kardeşim haklısın, babamın kanı yerde kalmayacak.
Selamlar millet, bildiğiniz üzere şehrimizde çok üzücü bir olay yaşandı. Şehrimizin sevilen isimlerinden Ebrar ve Efekan'ın babası Arda bugün vuruldu ve öldü. Hakkın rahmetine kavuştu. Biz de şehirdeki bütün şüphelileri buraya topladık arkadaşlar. Bu şüphelilerden birisi vurdu Arda'yı. Arda'yı öldürenler buradakilerden biri. Efekan, Ebrar ve Rıfkı benim yardımımı istediler. Şimdi bu şüphelileri buraya getirdim. Bunları tek tek sizin de yardımlarınız sayesinde sorgulayacağım ve suçluyu bulacağım. Suçlu olduğunu düşündüğümüz şüpheleri çukurumuzun dibine atacağız. Çukurumuzun dibinde ise tabii ki de Efekan, Ebrar ve Rıfkı var. Bizim şüphelileri sorgulayıp çukurun dibine atmamızı bekliyorlar. Görüyorsunuz İkisi de ne kadar sinirli, çukurun dibinde babasının katillerini bekliyorlar. Rıfkı da aynı şekilde, o da çukurun dibinde Arda'nın katilini bekliyor. Şimdi sizin de yardımlarınız sayesinde bu şüphelileri tek tek sorgulayacağız ve suçluyu bulup cezalandıracağız. Çukurun dibine atacağız. Tabi sorgu işlemine geçmeden önce şüphelileri tanıyalım. Bakalım şehrimizdeki kimler şüpheliymiş. İlk şüphelimiz arkadaşlar Arda'nın babası Fakir. İkinci şüphelimiz ise benim abim ama abim tuvalet kafa olmuş. Üçüncü şüphelimiz ise Tung Tung Sahur. Dördüncü şüphelimiz ise bu kocaman yeşil Hulk. Beşinci şüphelimiz ise kurabiye adamın çocuğu Kurabiye Can.
Arkadaşlar Efekan'ın kız kardeşi oldu. Sizce adını ne koyalım? Lütfen yorumlarda yazın isim önerilerinizi. Bu arada onu da sevdiyseniz lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenin. Böylelikle bu kız bebek çok mutlu olsun.
Altıncı şüphelimiz ise Messi. Arkadaşlar Messi'yi mi daha çok seviyorsunuz, Ronaldo'yu mu? Sizce hangisi daha iyi futbolcu? Yorumlarda yazın bakalım. Yedinci şüphelimiz ise kötü bakıcı. Sekizinci şüphelimiz ise bu şehrimizin minik faresi Jerry. Burada ise dokuzuncu şüphelimiz var. Bu benim kötü ikizim Korkunç Polis. Burada ise fakirin abisi zengin var. Zengini mi daha çok seviyorsunuz, fakiri mi? Yorumlarda yazın. Ben fakiri daha çok seviyorum valla. Burada ise 11. şüphelimiz var ve çok korkunç arkadaşlar. Şuna bakın, korkunç Momo. Çok korkunç değil mi? Şu tipe bakın, ben çok korktum valla. Siz de korktunuz mu? Son şüphelimiz ise en az Momo kadar korkunç bu korkunç maymun. Valla çok korkutucu bunlar. Şunun eline bakın, dişlerine bakın, her yerinde de kan var. Evet arkadaşlar, şüphelilerimizi tanıdık. Sizce bu şüphelilerden suçlu olan kim? Arda'yı vurup öldüren kim? Lütfen tahminlerinizi yorumlarda yazıp bize yardım edin. Bunları yapın lütfen arkadaşlar. Arda'nın katilini bulalım. Tahmini doğru çıkan bir kişinin yorumunu sabitleyeceğim. Bütün yorumlara da kalp atacağım arkadaşlar. Artık şüphelilerimizin de kim olduğunu biliyoruz. O yüzden sorguya geçebiliriz. Lütfen desteklerinizi, yardımlarınızı esirgemeyin. Yorumlarda sizin desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. İlk şüphelimizi sorgulayalım. Lan fakir, neredeydin, ne yapıyordun? İnsan hiç kendi oğlunu öldürür mü he? Arda'yı sen mi öldürdün pislik?
Ya yok Kerem komiser ya. Benim oğlum ölmüş. Ben neden yapayım böyle bir şey? Ben arabamla geziyordum. Ben karıncayı bile incitemem. Bırak oğlumu öldürmeyi. Karıncayı bile incitemem.
Demek öyle. Demek arabanla geziyordun. Hemen kamera kayıtlarına bakacağım. Bakalım doğruyu mu söylüyorsun?
Şöyle arabamızla gezelim, biraz kız tavlayalım. Ha, şurada bir kız var. Selam bip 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 fıstık, gezdireyim mi seni? Ha? Arabamla gezmek ister misin? Ha?
Ay defol git be pis sapık, defol.
Ne sapığı lan, gel arabamla gezelim, harika bir arabam var, görmüyor musun? Hadi atla gezdireyim seni fıstık.
Ay polisi arayacağım şimdi, pis sapık, defol git, rahat bırak beni. İstemiyorum diyorum, neyini anlamıyorsun?
Ne polisi güzelim, hadi ya hadi.
Ay defol git ya, defol sapık, arabası da iğrenç zaten.
İğrenç senin anandır, mis gibi araba işte, geri zekalı.
Ulan fakir kız istemiyorum diyor. Sen niye zorluyorsun? Niye rahatsızlık veriyorsun? Hem sen evli değil misin? Pislik. Seni pis sapık ya. Defol git çukurun dibine. Defol. Atıyorum seni çukurun dibine. İnsanlara rahatsızlık veriyorsun. Abi sana ne oldu böyle ya? Ne oldu böyle? Bu halin ne? Tuvalet olmuşsun ya. Tuvalet olmuşsun. Yoksa tuvalet oldun diye Arda'yı suçladın ve öldürdün mü onu? He?
Yok Kerem ya, bir sabah bir uyandım böyleyim kardeşim. Arda'yı da ben öldürmedim. Tuvalet oldum madem eğleneyim diyorum. İnsanların tuvaletlerine girmeye başladım. Korkutuyorum insanları. En sonda Aslı'yı korkuttum.
Ne? Milletin tuvaletine girip onları mı korkutuyorsun? Aslı'yı mı korkuttun? Hemen bakıyorum.
Ay çok tuvaletim geldi, altıma işeyeceğim şimdi. He, ne oluyor be? Manyak mısın sen? Ne işin var burada Kemal?
Ne haber Aslı? <laughs> Nasıl ama çok komiyim değil mi? İnsanların tuvaletine girip onları trollüyorum. Altlarını yapıyorlar. Bana da mı silah çekeceksin ya? Ayıp ediyorsun.
Ya manyak mısın nesin? Defol git evimizden ya. Allah'ım ya Rabbim, altıma yapacağım şimdi. Hiç de komik bir şaka değil bu.
Yok yok, çok komik bir şaka. Ben çok gülüyorum. <laughs> Tamam hadi ben gidiyorum. Yap sen çişini.
Abi işsiz misin sen, manyak mısın ya? Bak seni uyarıyorum, şimdi çukurun dibine atmayacağım seni. Ama bir daha böyle bir şey yaptığını duymayayım, tamam mı? Hadi defol git, defol. Tung Tung Sahur sen neredeydin, ne yapıyordun? Arda'yı öldüren sen misin Tung Tung Sahur?
Yok Kerem komiser, Arda'yı falan öldürmedim ben. Oğlumla evde hamburger yiyorduk. Ama nasıl emin olacaksın, olamazsın. Sonuçta bizim evde kamera yok, göremezsin yani.
Yok, ben senden çok şüpheleniyordum, o yüzden evine kamera koymuştum. Kesin bir şeyler yapar bu demiştim. Şimdi izleyeceğim kamera kayıtlarını.
Oğlum Tung Tung iftar, beğendin mi yemeğini, beğendin mi?
Evet babacım, çok teşekkür ederim. Hayatımda ilk defa hamburger yiyorum. Çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Leziz bu, leziz. Benim en sevdiğim yemek hamburger.
Benim de hamburger oğlum, benim de. Acaba bu videoyu izleyenlerin en sevdiği yemek ne? Yorumlarda yazsınlar bakalım.
Vay tamam, gerçekten doğruyu söylüyormuşsun Tung Tung Sahur, gidebilirsin. Benim en sevdiğim hamburger de pizza. Bakalım izleyenlerin neymiş, yorumlarda göreceğiz. Lan Hulk sen neredeydin, ne yapıyordun pislik herif?
Lan Kerem komiser, sen bana pislik diyorsun, ben sizin şehrinizi koruyorum. Senin yapman gerekeni yapıyorum, şehrini koruyorum, sen bana pislik diyorsun lan. Herobrine şehre saldırmak üzereydi, ben de onu dövüyordum.
Ne, Herobrine şehre mi saldırıyordu? Sen de onu döverek bizi korudun mu? He? Allah Allah, bakalım özür dileyeceğim eğer doğruyu söylüyorsan.
Ulan pislik Herobrine, ben sana ne dedim, bu şehire saldıramazsın, kimseye zarar veremezsin demedim mi lan? Bu şehirdeki insanlar iyi insanlar lan, kimseye zarar veremezsin demedim mi lan ben sana? Şimdi sana yumruğu çakacağım, gebereceksin gideceksin.
Vay be, helal olsun, gerçekten doğruyu söylüyormuşsun. Gerçekten bizi korumuşsun. Teşekkür ederiz Hulk. Yorumlarda teşekkür edin Hulk'a. Bizi korumuş arkadaşlar, teşekkür edin ona. Gidebilir artık o. Kurabiye Can sen neredeydin, ne yapıyordun? Sen çok iyi bir çocuksun. Kimseye zarar verebileceğini düşünmüyorum. Arda'yı sen öldürmedin değil mi?
Yok Kerem komiserim, var ya ben öldürmedim var ya. Benim ailemin duyumu çok kötü.
Hiç payamız yok. Onlara yardım etmek için annemin yaptığı kurabiyeleri satıp para kazanmaya çalışıyordum. Karnımızı doyurmak için çalışıyordum.
Vallahi sana güveniyorum ama yine de kamera kayıtlarına bakmak zorundayım Kurabiyecan.
Bakabilirsin Kerem komiserim, sorun yok.
Evet, Kurabiyecan gerçekten Arda'nın bakkalının önünde kurabiye satıyor, görüyorsanız. Bakın burada kurabiye satıyor, ailesine destek olmaya çalışıyor. Helal olsun be Kurabiyecan sana, helal olsun, ailene yardım ediyorsun. Tamam, gidebilirsin sen de. Lan Messi sen neredeydin, ne yapıyordun he? Arda sana Ronaldo senden iyi dedi, sen de sinirlendin, öldürdün onu değil mi? Seni pislik, seni pislik.
Saçmalama Kerem komiser, Ronaldo benden iyi değil ki. Ayrıca ben kimseyi öldürmedim. Ben okulun bahçesindeki futbol sahasında penaltı çalışıyordum. Çok da güzel goller atıyordum. O Ronaldo'nun asla atamayacağı goller.
Demek öyle he, bakalım okulun futbol sahasına o zaman. Evet, Messi gerçekten okulda futbol sahasında. He, bu ne lan, gerçekten penaltı çalışıyor ama kale boş lan, ezik misin lan sen Messi? Boş kaleye ninem bile gol atar lan, bir de Ronaldo'nun hayatta atamayacağı goller diyorsun. Ezik seni ya, boş kaleye penaltı çalışıyor, sen harbi eziksin ama Arda'yı öldürmemişsin, o yüzden gitmene izin veriyorum. Arkadaşlar bence Ronaldo çok daha iyi topçu değil mi? Yorumlarda yazın, Messi de görsün. Evet kötü bakıcı, senin adın bile kötü. Neredeydin, ne yapıyordun? Söyle bakalım bana, neredeydin, ne yapıyordun ha? Arda'yı öldüren sen misin? Sen misin?
Ay hayır, ben oğlum Kazım'ı eski haline çevirmeye çalışıyordum. O mutant bir canavar olmuştu biliyorsun Kerem. Onu eski tatlı haline döndürmeye çalışıyordum ben. Joker de yanımdaydı, gizli yerimizdeydik.
Neyse ki gizli yerinizdeki kamera kayıtlarına erişimim var, bakalım doğruyu mu söylüyorsun?
Vay, canavar Kazım eski haline dönmek istememek.
Ay hayır oğlum, bu içeceği içeceksin, eski haline döneceksin, tamam mı? Biz senin bebek halini özledik.
Evet oğlum, iç şunu, eski haline dön hadi.
Tamam ya tamam, içeceğim. Madem öyle istiyorsunuz.
Evet oğlum, hadi iç bakalım iç.
Yarasın oğluma, yarasın.
He anne baba selamun aleyküm. Vay be, gerçekten dediğiniz gibi oldu. Eski halime döndüm oley.
Ay canım tatlı oğlum benim, oley.
İşte bizim hatırladığımız oğlumuz Kazım.
Vay, adınıza sevindim. Kazım'ı eski haline döndürebilmişsiniz. Tamam gidebilirsiniz. Arda'yı öldüren siz değilmişsiniz. Jerry, Arda'yı niye öldürdün lan? Sen tatlı bir fareydin. Niye böyle bir kötülük yaptın ha? Niye öldürdün Arda'yı? Sana ne zararı vardı he?
Ya Kerem komiserim ben yapmadım. Vallahi ben yapmadım. Beni o manyak kedi Tom sürekli kovalıyor. Durduk yere kovalıyor. Beni yemeye çalışıyor. Ondan kaçıyordum. Kimseye zarar vermedim ben.
Ne? Seni durduk yere kovalıyor mu Tom?
Evet, zaten bu videoyu izleyenler biliyordur. Tom ve Jerry'yi izliyorlarsa eğer beni sürekli kovalıyor. Yorumlarda da yazabilirler yani, değil mi? Sürekli Tom kovalıyor beni.
Lütfen arkadaşlar yorumlarda yazın, o manyak beni sürekli kovalıyor değil mi?
Yazsınlar bakalım ama ben yine de emin olmak için bir şehrin kamera kayıtlarına bakacağım.
Ya manyak kedi bırak peşimi beni, bırak ya bırak, ne istiyorsun benden ya, kurtulamadım bir senden.
Seni yemek istiyorum. Gel buraya Jerry, yiyeceğim seni, yiyeceğim.
Merak etme Jerry, ben otomat sorarım, bir daha seni kovalamaz, ben ona gününü gösteririm. Yazık sana ya, sürekli kovalıyor seni herhalde. Tamam sen de gidebilirsin, Arda'ya zarar veren sen değilmişsin. Lan benim kötü ikizim korkunç polis. Sen yaptın değil mi lan, korkunç birisin sen zaten, kötü birisin, kesin sen yaptın. Arda'yı sen öldürdün değil mi? Her türlü sen çukurun dibine gideceksin, o yüzden doğruyu söylesen iyi edersin, boşuna uğraştırma bizi.
Hayır, Arda'yı öldüren ben değilim. Başka işlerim vardı. Okulun tuvaletinde bebek polisle bebek askeri yakaladım. Onları yakalamak, öldürmek üzereyken sen geldin, beni getirdin. Şimdi gidince öldüreceğim onları.
Ne? Okulun tuvaletinde benim çocuklarımı mı yakaladın? Öldürecek miydin onları?
Lütfen yapma, bize zarar verme.
Vereceğim, öldüreceğim sizi.
Babam Kerem komiser seni yakalayıp çok kötü yapacak.
Hiç merak etmeyin, babanız Kerem'i de yakalayıp öldüreceğim. Sonra da Aslı polisle evleneceğim, babanızın yerine geçeceğim. <laughs>
Hayır, babam buna izin vermeyecek. Seni çok kötü yapacak.
Seni pislik! Buna hayatta izin vermem tabii ki. Çukurun dibine gideceksin. Efekan'la kardeşi Rıfkı seni çok kötü yapacaklar. Defol git lan çukurun dibine, defol. Benim aileme kimse zarar veremez. Lan zengin, sen niye bu kadar endişeli korkmuş bakıyorsun ha? Yoksa sakladığın bir şeyler mi var zengin? Arda'yı öldüren sen misin?
Tamam Kerem ya tamam, itiraf ediyorum, evet Arda'yı ben öldürdüm ben. Ben vurdum onu ben. Çok pişmanım, ne olur çukurun dibine atma beni.
Seni pislik, neden yaptın bunu he? Neden? Ne istedin lan o Arda'dan he? Ne istedin?
Ya Arda benden borç aldı. Borcunu da bir türlü ödemedi. Ben de sinirlendim. Anlık sinirle öldürdüm onu, vurdum. Gittim eve silahımı aldım, maskemi taktım, vurdum ama çok pişmanım. Yani Arda'yı öldürdüğüm, o öldüğü için pişman değilim. Arda'yı öldürdüğüm için borcumu alamayacağım, paramı alamayacağım, ondan pişmanım.
Lan para için öldürmüşsün birini, adamı öldürmüşsün, bir de hala paranı alamayacaksın diye üzülüyorsun. Ne kadar şerefsiz birisin sen. Senin yüzünden Efekan, Ebrar, Ali, Rıfkı babasız kaldılar. Pislik seni, hem de sadece para için yaptın bunu. Sen çukurun dibine gideceksin zengin, seni çok kötü yapacaklar. Tahmin bile etmek istemiyorum yapacakları şeyleri. Defol git. Evet, şüphelileri sorguladık, suçlumuzu bulduk arkadaşlar. Hepinize çok teşekkürler. Sizin yardımlarınız olmasaydı zenginin katil olduğunu asla bulamazdık. Şehrimizdeki diğer suçları da çukurun dibine gönderdik. Şehrimizi temizledik. Çok teşekkürler arkadaşlar. Yardımlarınız, destekleriniz benim için çok önemliydi. Bu tarz videoların devamı için lütfen videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Siz de seviyorsanız lütfen yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.